Selamlar gençler, ben Hüseyin Tuğrul Mert ve bugün sizlerle birlikte G T A beşin devamını çekiyoruz. Şunun sesini kapatalım şimdi. Lan dur. Ha tamam. Şimdi sokak yarışına katılacağız. Şu mu? Dur bekle, yanındaki. Oo, sokak yarışı, hadi katılalım. Ben böyle sokak yarışlarını severim. Oh no. Tövbe. Lan dur lan dur lan dur. Hızlan lan. Hızlan lan. Oh. Oh. Neyse. La oğlum küfür etme. Neyse. Teleport options. Oo, beş yüz dolar. Bana bir şey olmaz. Katıldım bile. Aa, oğlum araba uçuyor. Lan birinciyiz. Birinci bitirebilirsek güzel olur. Hadi bakalım, hızlı gidiyoruz. Tamam tamam, bir daha bitirebiliriz. Hadi tamam, sakin olmalıyız. Oğlum adamlara fark attık lan. Okey tamam. Tamam. Oğlum bizim araba böyle çok iyi ya. Oğlum diğerlerine bayağı büyük bir fark attık lan. Yok tam büyük değilmiş. O kadar da değil ya. Çok abarttım. Tamam düz. Tamam buradan böyle dönmelik. Ok tamam, başarabiliriz. Franklin kendine güveniyor musun? Allah belanı versin. Franklin seni Allah bildiği gibi yapsın, tamam mı? Helal lan Franklin, birini alaşağı ettin. Tamam şuna sapla geç Franklin. Franklin! Oğlum Franklin dönüşünü düzenle biraz oğlum ya. Düzenle biraz ya. Arabaları tamam çarparız senin için, sorun yok da. Herkes bizi geçti Franklin, düzgün oyna. Tüh Allah seni bildiği gibi Franklin. Franklin altıncı olduk Franklin. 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 Bunu bana yapma Franklin. Franklin. Bunu bana yapma. Çok da tamam. O, o, o önemli değil. Tamam dur bir dakika. Sen şunu da al. Aldı. Tamam. Buradan git böyle. Tamam. Saplı geç Franklin. Franklin sapla Franklin. Franklin sapla. Sapladım Franklin. Sapla. Sapla Franklin'im. Bu da fazla dönüyor be. Bu da çok dönüyor be. Çok hiç ayarlayamadım ben şu. Ben onu aldık. Hadi Franklin sapla geç Franklin. Franklin tu lan oğlum sen niye bu kadar çok dönüyorsun? Oğlum bak böyle tam bazen basarsın nitroya da.
Hadi hadi Franklin. Yaparsın Franklin. Hadi Franklin, sana güveniyorum Franklin. Hadi bak Franklin, bunlar bize hepsi geçti. Bak beş yüz dolar verdik. Yenersek hepsini geçeceğiz. Franklin tu Allah seni ya. Franklin düzgün. Ya oğlum Franklin lan oğlum. Neyse tamam tamam, bu bunu ben yapmış olabilirim. Belki. Belki. Hadi Franklin. Hadi Franklin yaparsın oğlum. Tamam mı? Ee, ha tamam düz. Oğlum bak çok hızlı. Hız iyi değildir. Biraz yavaş. Ama yok yavaş olma, vazgeçtim. Uçuyoruz oğlum Franklin. Franklin uçuyorsun. Franklin. Sen de ne içsen kafa yapıyor ya. Hadi Franklin. Hadi Franklin. Beceriyoruz Franklin. Neyse tamam, onu aldık, onu aldık, onu aldık. Takma sen, tamam mı Franklin? Yapıyoruz. Yapıyoruz Franklin. Hadi Franklin. Beşinciyiz ama olsun. Tamam, çok da önemli değil. Tamam, geçtik birini geçmemiş. Tamam, özür dilerim. Tamam Franklin. Onu aldık. Onu sen. Bizim, oğlum bizim adam çok yamuk ya. Bizi geçtiler Franklin. Franklin bizi geçiyorlar Franklin. Tüh lan Franklin sana ya. Var ya. Geçiyorduk adamları. Michael bile belki daha iyidir. Ha şöyle Franklin ya. Kaydıracak olsam bu kadar kaydırmıyorum da neyse. Neyse ya boşver. Çok da önemli değil. Neyse Franklin bak. Sana güveniyorum, kazanabilirsin yarışı. Hadi be Franklin. Hadi be Franklin. Tamam. Tamam Franklin bak. Daha önümüz... Ha bak bitiş çizgisi gelmiş. Franklin bak önümüzdekiler var birazcık. Bak tam beşinci olalım. O bile yeter de beşinci de olamayacaksın ki sen. Franklin yarışı bile bitiremedin ya. Yarış bitti mi bari?
Franklin altıncı olduk ya. Tüh lan Franklin sana ya. Tüh lan Franklin ya. Tüh Allah. Neyse. Tamam, bir tur daha atarız belki. Tekrar deneyeceğim lan. Franklin bu sefer var ya. Hepsini geçecek değil mi? Ha? Neyse. G T A beş attı, bizi istemiyor. Aga be. King King G T A beş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.